Dördüncü remiz, hayatın yirmi sekizinci hassasında beyan edilmiştir ki, hayat imanın altı erkanına bakıp ispat ediyor, onların tahakkukuna işaretler ediyor. Evet, madem bu kainatın en mühim neticesi ve mayesi ve hikmeti hilkatı hayattır, elbette o hakikati aliye, bu fani, kısacık, noksan, elemli hayatı dünyeviyeye münhasır değildir. Belki hayatın yirmi dokuz hassasıyla mahiyetinin azameti anlaşılan şecere-i hayatın gayesi, neticesi ve o şecerenin azametine layık meyvesi hayat-ı ebediyedir ve hayat-ı uhreviyedir. Taşıyla ve ağacıyla, toprağıyla hayattar olan dar-ı saadetteki hayattır. Yoksa bu hadsiz cihazat-ı mühimme ile teçhiz edilen hayat şeceresi, zişur hakkında, hususan insan hakkında meyvesiz, faydasız, hakikatsız olmak lazım gelecek ve sermayece ve cihazatça serçe kuşundan mesela yirmi derece ziyade ve bu kainatın ve zihayatın en mühim, yüksek ve ehemmiyetli mahluku olan insan, serçe kuşundan saadet-i hayat cihetinde yirmi derece aşağı düşüp en bedbaht, en zelil bir biçare olacak. Hem en kıymetdar bir nimet olan akıl dahi, geçmiş zamanın hüzünlerini ve gelecek zamanın korkularını düşünmekle kalbi insanı mütemadiyen incitip bir lezzete dokuz elemleri karıştırdığından en musibetli bir bela olur. Bu ise yüz derece batıldır. Demek bu hayatı dünyeviye, ahirete iman rüknünü kat'i ispat ediyor ve her baharda haşrin üç yüz binden ziyade numunelerini gözümüze gösteriyor. Acaba senin cisminde, senin bahçende ve senin vatanında, senin hayatına lazım ve münasip bütün levazımatı ve cihazatı hikmet ve inayet ve rahmetle ihsar eden ve vaktinde yetiştiren, hatta senin midenin beka ve yaşamak arzusuyla ettiği hususi ve cüzi olan rızık duasını bilen ve işiten ve hadsiz leziz taamlarla o duanın kabulünü gösteren ve mideyi memnun eden bir mutasarrıfı kadir, hiç mümkün müdür ki seni bilmesin ve görmesin ve nevi insanın en büyük gayesi olan hayat-ı ebediye lazım esbabı ihzar etmesin ve nevi insanın en büyük, en ehemmiyetli, en layık ve umumi olan beka duasını hayat-ı uhreviyenin inşasıyla ve cennetin icadıyla kabul etmesin ve kainatın en mühim mahluku, belki zeminin sultanı ve neticesi olan nevi insanın arşı ve ferşi çınlatan umumi ve gayet kuvvetli duasını işitmeyip küçük bir mide kadar ehemmiyet vermesin, memnun etmesin, kemali hikmetini ve nihayet rahmetini inkar ettirsin, haşa, yüz bin defa haşa. Hem hiç kabil midir ki, hayatın en cüz'isinin pek gizli sesini işitsin, derdini dinlesin ve derman versin ve nazını çeksin ve kemali itina ve ihtimam ile beslesin ve ona dikkatle hizmet ettirsin ve büyük mahlukatını ona hizmetkar yapsın ve sonra en büyük ve kıymetdar ve baki ve nazdar bir hayatın gök sadası gibi yüksek sesini işitmesin ve onun çok ehemmiyetli beka duasını ve nazını ve niyazını nazara almasın, adeta bir neferin kemali itina ile teçhizat ve idaresini yapsın ve muti ve muhteşem orduya hiç bakmasın ve zerreyi görsün, güneşi görmesin, sivrisineğin sesini işitsin, gök gürültüsünü işitmesin, haşa, yüz bin defa haşa. Hem hiçbir cihette akıl kabul eder mi ki, hadsiz rahmetli, muhabbetli ve nihayet derecede şefkatli ve kendi sanatını çok sever ve kendini çok sevdirir ve kendini sevenleri ziyade sever bir zat-ı kadir hakim, en ziyade kendini seven ve sevimli ve sevilen ve sanini fıtraten perestiş eden, hayatı ve hayatın zatı ve cevheri olan ruhu, mevt-i ebediyle idam edip, kendinden o sevgili muhibbini ve Habibini ebedi bir surette küstürsün, darıltsın, dehşetli rencide ederek sırrı rahmetini ve nuru muhabbetini inkar etsin ve ettirsin, yüz bin defa haşa ve kella. Bu kainatı cilvesiyle süslendiren bir cemali mutlak ve umum mahlukatı sevindiren bir rahmeti mutlaka, böyle hadsiz bir çirkinlikten ve kubhu mutlaktan ve böyle bir zulmü mutlaktan, bir merhametsizlikten elbette nihayetsiz derece münezzehtir ve mukaddestir. Netice, madem dünyada hayat var, elbette insanlardan hayatın sırrını anlayanlar ve hayatını suistimal etmeyenler, dar-ı bekada ve cenneti bakiyede hayatı bakiye mazhar olacaklardır. Amenna. Ve hem nasıl ki yeryüzünde bulunan parlak şeylerin güneşin akisleriyle parlamaları ve denizlerin yüzlerinde kabarcıkları ziyanın lemalarıyla parlayıp sönmeleri, arkalarından gelen kabarcıklar yine hayali güneşçiklere aynelik etmeleri bilbedahe gösteriyor ki, o lemalar yüksek bir tek güneşin cilve-i inikasıdırlar ve güneşin vücudunu muhtelif dillerle yad ediyorlar ve ışık parmaklarıyla ona işaret ediyorlar.
Aynen öyle de Zat-ı Hayy-ı Kayyum'un Muhyi isminin cilve-i azamı ile berrin yüzünde ve bahrin içinde zihayatların kudret-i ilahiye ile parlayıp arkalarından gelenlere yer vermek için ya hay deyip perde-i gaybta gizlenmeleri bir hayatı sermediye sahibi olan Zat-ı Hayy-ı Kayyum'un hayatına ve vücubu vücuduna şehadetler, işaretler ettikleri gibi umum mevcudatın tanziminde eseri görünen ilm-i ilahiye şehadet eden bütün deliller ve kainata tasarruf eden, kudreti ispat eden bütün bürhanlar ve tanzim ve idare-i kainatta hüküm ferma olan irade ve meşiyeti ispat eden bütün hüccetler ve kelam-ı Rabbani ve vahiy ilahinin medarı olan risaletleri ispat eden bütün alametler, mucizeler ve hakeza yedi sıfat-ı ilahiye şehadet eden bütün delail, bilittifak Zat-ı Hayy-ı Kayyum'un hayatına delalet, şehadet, işaret ediyorlar. Çünkü nasıl bir şeyde görmek varsa hayatı da var, işitmek varsa hayatın alametidir, söylemek varsa hayatın vücuduna işaret eder, ihtiyar, irade varsa hayatı gösterir. Aynen öyle de bu kainatta asarıyla vücutları muhakkak ve bedihi olan kudret-i mutlaka ve irade-i şamile ve ilmi muhit gibi sıfatlar bütün delailleriyle Zat-ı Hayy-ı Kayyum'un hayatına ve vücubu vücuduna şehadet ederler ve bütün kainatı bir gölgesiyle ışıklandıran ve bir cilvesiyle bütün dar-ı ahireti zerratıyla beraber hayatlandıran hayatı sermediyesine şehadet ederler. Hem hayat, melaikeye iman rüknüne dahi bakar, remzen ispat eder. Çünkü madem kainatta en mühim netice hayattır ve en ziyade intişar eden ve kıymetdarlığı için nüshaları teksir edilen ve zemin misafirhanesini gelip geçen kafilelerle şenlendiren zihayatlardır. Ve madem küre-i arz bu kadar zihayatın envaıyla dolmuş ve mütemadiyen zihayat envalarını tecdit ve teksir etmek hikmetiyle her vakit dolar boşanır ve en hasis ve çürümüş maddelerinde dahi kesretle zihayatlar halk edilerek bir mahşeri hüveynat oluyor ve madem hayatın süzülmüş en safi hulasası olan şuur ve akıl ve en latif ve sabit cevheri olan ruh, bu küre-i arzda gayet kesretli bir surette halk olunuyorlar. Adeta küre-i arz, hayat ve akıl ve şuur ve ervah ile ihya olup öyle şenlendirilmiş. Elbette küre-i arzdan daha latif, daha nurani, daha büyük, daha ehemmiyetli olan ecram-ı semaviye, ölü, camit, hayatsız, şuursuz kalması imkan haricindedir.
Demek gökleri, güneşleri, yıldızları şenlendirecek ve hayattar vaziyetini verecek ve neticeyi hilkat-ı semavatı gösterecek ve hitabat-ı subhaniye mazhar olacak olan zişur, zihayat ve semavata münasip sekeneler herhalde sırrı hayatta bulunuyorlar ki onlar da melaikelerdir. Hem hayatın sırrı mahiyeti peygamberlere iman rüknüne bakıp remzen ispat eder. Evet, madem kainat hayat için yaratılmış ve hayat dahi hayy-ı kayyum ezeliğinin bir cilve-i azamıdır, bir nakş-ı ekmelidir, bir sanat-ı ecmelidir. Madem hayatı sermediye Resullerin gönderilmesiyle ve kitapların indirilmesiyle kendini gösterir. Evet, eğer kitaplar ve peygamberler olmazsa o hayat ezeliye bilinmez. Nasıl ki bir adamın söylemesiyle diri ve hayattar olduğu anlaşılır. Öyle de bu kainatın perdesi altında olan alemi gaybın arkasında söyleyen, konuşan, emir ve nehyedip hitap eden bir zatın kelimatını, hitabatını gösterecek peygamberler ve ellerinde nazil olan kitaplardır. Elbette kainattaki hayat, kat'i bir surette hayy-i ezeliğinin vücubu vücuduna kat'i şehadet ettiği gibi, o hayat ezeliyenin şuatı, celevatı, münasebatı olan irsal-i rüsul ve inzal-i kütüp rükünlerine bakar, remzen ispat eder ve bilhassa Risalet-i Muhammediye aleyhissalatu vesselam ve vahyi Kur'ani hayatın ruhu ve aklı hükmünde olduğundan bu hayatın vücudu gibi hakkaniyetleri kat'idir denilebilir. Evet, nasıl ki hayat bu kainattan süzülmüş bir hulasadır ve şuur ve his dahi hayattan süzülmüş hayatın bir hulasasıdır. Akıl dahi şuurdan ve histen süzülmüş şuurun bir hulasasıdır ve ruh dahi hayatın halis ve safi bir cevheri ve sabit ve müstakil zatıdır. Öyle de maddi ve manevi hayatı Muhammedi aleyhissalatu vesselam dahi hayat ve ruhu kainattan süzülmüş hulasatul hulasadır ve Risaleti Muhammediye dahi aleyhissalatu vesselam kainatın his ve şuur ve aklından süzülmüş en safi hulasasıdır. Belki maddi ve manevi hayatı Muhammediye aleyhissalatu vesselam asarının şehadetiyle hayatı kainatın hayatıdır ve Risaleti Muhammediye aleyhissalatu vesselam şuuru kainatın şuurudur ve nurudur ve vahyi Kur'an dahi hayattar hakaykının şehadetiyle hayatı kainatın ruhudur ve şuuru kainatın aklıdır. Evet, evet, evet. Eğer kainattan Risaleti Muhammediye'nin aleyhissalatu vesselam nuru çıksa, gitse, kainat vefat edecek. Eğer Kur'an gitse, kainat divane olacak ve küre arz kafasını, aklını kaybedecek, belki şuursuz kalmış olan başını bir seyyareye çarpacak, bir kıyameti koparacak. Hem hayat, imanı bil kader rüknüne bakıp remzen ispat eder. Çünkü madem hayat alemi şehadetin ziyasıdır ve istila ediyor ve vücudun neticesi ve gayesidir ve Halık-ı kainatın en cami aynesidir ve faaliyet-i Rabbaniye'nin en mükemmel emmuzeci ve fihristesidir. Temsilde hata olmasın, bir nevi programı hükmündedir. Elbette alemi gayb, yani mazi, müstakbel, yani geçmiş ve gelecek mahlukatın hayatı maneviyeleri hükmünde olan intizam ve nizam ve malumiyet ve meşhudiyet ve tayyün ve evamiri tekviniye imtisale müheyya bir vaziyette bulunmalarını sırrı hayat iktiza ediyor. Nasıl ki bir ağacın çekirdeki aslisi ve kökü ve müntehasında ve meyvelerindeki çekirdekleri dahi aynen ağaç gibi bir nevi hayata mazhardırlar. Belki ağacın kavanini hayatiyesinden daha ince kavanini hayatı taşıyorlar. Hem nasıl ki bu hazır bahardan evvel geçmiş güzün bıraktığı tohumlar ve kökler, bu bahar gittikten sonra gelecek baharlara bırakacağı çekirdekler, kökler, bu bahar gibi cilve-i hayatı taşıyorlar ve kavanin-i hayatiye tabidirler. Aynen öyle de şecere-i kainatın bütün dal ve budaklarıyla her birinin bir mazisi ve müstakbeli var. Geçmiş ve gelecek tavırlarından ve vaziyetlerinden müteşekkil bir silsilesi bulunur. Her nevi ve her cüz'ünün ilm-i ilahiyede muhtelif tavırlar ile müteaddit vücutları bir silsile-i vücudu ilmi teşkil eder ve vücudu harici gibi o vücudu ilmi dahi hayat-ı umumiyenin manevi bir cilvesine mazhardır ki mukadderat-ı hayatiye o manidar ve canlı elvah-ı kaderiyeden alınır. Evet, alem-i gaybın bir nevi olan alem-i ervah, aynı hayat ve madde-i hayat ve hayatın cevherleri ve zatları olan ervah ile dolu olması, elbette mazi ve müstakbel denilen alemi gaybın bir diğer nevi de ve ikinci kısmı dahi cilveye hayata mazhariyetini ister ve istilzam eder. Hem her bir şeyin vücudu ilmisindeki intizam ekmeli ve manidar vaziyetleri ve canlı meyveleri, tavırları bir nevi hayat-ı maneviye mazhariyetini gösterir. Evet, hayat-ı ezeliye güneşinin ziyası olan bu gibi cilveye hayat, elbette yalnız bu alemi şehadete ve bu zamanı hazıra ve bu vücudu hariciye münhasır olamaz.
Belki her bir alem kabiliyetine göre o ziyanın cilvesine mazhardır ve kainat bütün alemleriyle o cilve ile hayattar ve ziyadardır. Yoksa nazarı dalaletin gördüğü gibi muvakkat ve zahiri bir hayat altında her bir alem büyük ve müthiş birer cenaze ve karanlıklı birer virane alem olacaktı. İşte kadere ve kazaya iman rüknü dahi geniş bir vecihte sırrı hayatla anlaşılıyor ve sabit oluyor. Yani nasıl ki alemi şehadet ve mevcut hazır eşya intizamlarıyla ve neticeleriyle hayattarlıkları görünüyor, öyle de alemi gaybtan sayılan geçmiş ve gelecek mahlukatın dahi manen hayattar bir vücudu manevileri ve ruhlu birer subutu ilmileri vardır ki, levh-i kaza ve kader vasıtasıyla o manevi hayatın eseri mukadderat namıyla görünür, tezahür eder. Beşinci remiz, hem hayatın on altıncı hassasında denilmiş ki, hayat bir şeye girdiği vakit o cesedi bir alem hükmüne getirir. Cüz ise kül gibi, cüz'iye dahi külli gibi bir camiyet verir. Evet, hayatın öyle bir camiyeti var. Adeta umum kainata tecelli eden ekser Esma-i Hüsna'yı kendinde gösteren bir cami ayne-i ehadiyettir. Bir cisme hayat girdiği vakit küçük bir alem hükmüne getirir. Adeta kainat şeceresinin bir nevi fihristesini taşıyan bir nevi çekirdeği hükmüne geçiyor. Nasıl ki bir çekirdek onun ağacını yapabilen bir kudretin eseri olabilir, öyle de en küçük bir zihayatı halk eden elbette umum kainatın halıkıdır. İşte bu hayat, bu camiyetiyle en gizli bir sırrı ehadiyeti kendinde gösterir. Yani nasıl ki azametli güneş, ziyasıyla ve yedi rengiyle ve aksiyle güneşe mukabil olan her bir katre suda ve her bir cam zerresinde bulunuyor. Öyle de her bir zihayatta kainatı ihata eden esma ve sıfat-ı ilahiyenin cilveleri beraber onda tecelli ediyor. Bu noktayı nazardan hayat, kainatı rububiyet ve icat cihetinde inkısam ve tecezzi kabul etmez bir kül hükmüne, belki iştiraki ve tecezzisi imkan haricinde bulunan bir külli hükmüne getirir. Evet, seni yaratan, bütün nevi insanı yaratan zat olduğunu bilbedaha senin yüzündeki sikkesi gösteriyor. Çünkü mahiyet insaniye birdir, inkısamı gayrı mümkündür. Hem hayat vasıtasıyla eczai kainat onun efradı hükmüne ve kainat ise nevi hükmüne geçer. Sikke-i ehadiyeti mecmuunda gösterdiği gibi her bir cüzde dahi o sikke-i ehadiyeti ve hatemi samediyeti göstererek şirk ve iştiraki her cihetle tard eder. Hem hayatta sanat-ı Rabbaniye'nin öyle fevkalade harika mucizeleri var ki, bütün kainatı halk edemeyen bir zat, bir kudret, en küçük bir zihayatı halk edemez.
Evet, bir nohut tanesinde bütün Kur'an'ı yazar gibi çamın gayet küçük bir tohumunda koca çam ağacının fihristesini ve mukadderatını yazan kalem, elbette semavatı yıldızlarla yazan kalem olabilir. Evet, bir arının küçük kafasında kainat bahçesindeki çiçekleri tanıyacak ve ekser envaıyla münasebettar olacak ve bal gibi bir hediye-i rahmeti getirecek ve dünyaya geldiği günde şeraiti hayatı bilecek derecede bir istidadı, bir kabiliyeti, bir cihazatı derc eden zat, elbette bütün kainatın halıkı olabilir. Elhasıl, hayat nasıl ki kainatın yüzünde parlak bir sikke-i tevhiddir ve her bir ziruh dahi hayat noktasında bir sikke-i ehadiyettir ve hayatın her bir ferdinde bulunan nakş-ı sanat bir mührü samediyettir ve zihayatların adedince bu kainat mektubunu Zat-ı Hayy-ı Kayyum ve Vahid-i Ehad namına hayatlarıyla imza ediyorlar ve o mektupta tevhid mühürleri ve ehadiyet hatemleri ve samediyet sikkeleridirler. Öyle de hayat gibi her bir zihayattaki bu kitabı kainatta birer mührü vahdaniyet olduğu gibi her birinin yüzünde ve simasında birer hatem-i ehadiyet konulmuştur. Hem nasıl ki hayat cüz'iyatı adedince ve zihayat efradı sayısınca Zat-ı Hayy-ı Kayyum'un vahdetine şehadet eden imzalar ve mühürlerdir. Öyle de ihya ve diriltmek fiili dahi efradı adedince tevhide imza basıyor. Mesela ihyanın bir ferdi olan ihyayı arz, güneş gibi parlak bir şahidi tevhiddir. Çünkü baharda zeminin dirilmesinde ve ihyasında üç yüz bin envaın ve her nevin hadsiz efradı beraber birbiri içinde noksansız, kusursuz, mükemmel, muntazam ihya edilir ve dirilirler. Evet, böyle bir tek fiil ile hadsiz muntazam fiilleri yapan elbette bütün mahlukatın halıkıdır ve bütün zihayatları ihya eden hayy-ı kayyumdur ve rububiyetinde iştiraki mümkün olmayan bir vahide ehaddir. Şimdilik hayatın hassalarından bu kadar az ve muhtasar yazıldı. Başka hassaların beyanı ve tafsilatını Risaleinur'a ve başka zamana havale ediyoruz. Hatime. İsm-i Azam herkes için bir olmaz. Belki ayrı ayrı oluyor. Mesela İmam Ali radıyallahu anh'ın hakkında Fert, Hay, Kayyum, Hakem, Adıl, Kuddüs altı isimdir.
Ve İmam-ı Azam'ın ismi azamı Hakem Adıl iki isimdir. Ve Gavs-ı Azam'ın ismi azamı Ya Hay'dır. Ve İmam-ı Rabbani'nin ismi azamı Kayyum'dur. Ve hakeza pek çok zatlar daha başka isimleri ismi azam görmüşlerdir. Bu beşinci nükte İsm-i Hay hakkında olduğu münasebetiyle hem teberrük, hem şahit, hem delil, hem kutsi bir hüccet, hem kendimize bir dua, hem bu risaleye bir hüsnü hatime olarak Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Cevşenül Kebir namındaki münacat-ı azamında marifetullah'ta gayet yüksek ve gayet cami derecede marifetini göstererek böyle demiştir. Biz de hayalen o zamana gidip Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın dediğine amin diyerek aynı münacatı kendimiz de söylüyor gibi Sadayı Muhammedi aleyhissalatu vesselam ile deriz. Ya hayyu kable kulli hay, ya hayyu ba'de kulli hay, ya hayyullezî leyse kemisli hay, ya hayyullezî la yuşbihu şey'un, ya hayyullezî la yahtacu ila hay, ya hayyullezî la yuşariku hay, ya hayyullezî yumitu kulle hay, ya hayyullezî yerzuku kulle hay, ya hayyullezî yuhyil mevta, ya hayyullezî la yemut. Subhaneke ya la ilahe illa ente eleman eleman neccina minen nar. Amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.